Merhabalar, benim ismim Gülberk Çisemboz. Astronomi Müzesi'nde müze sorumlusu olarak çalışıyorum. Müzemizde yer alan gök taşları ve dünya taşlarından bazı örnekler var. Şimdi sizlerle ağaç fosilleri, yani taşlaşmış fosiller hakkında konuşacağız. Bu görmüş olduğunuz bir taşlaşmış ağaç, bir ardıç ağacı fosili. Mermerden oldukça sert bir dokuya sahip. Peki bir ağacın bu şekilde taşlaşması için ne olması lazım? Öncelikle çürümesine engel olunması gerekiyor. Milyonlarca yıl önce bu ağacın bulunduğu ormanın üzerine oldukça kalın bir kül tabakası yağmış. Volkanik faaliyetler sonucu oluşan bu durum ağacın dokusunun hava ile temasını tamamen kesmiş. Uzun yıllar boyunca yağan yağmurlar mineraller açısından ağacın dokusunu oldukça zenginleştirmiş. Bu gövde tamamen minerallerden oluşuyor. Ayrıca yakından bakacak olursanız ağaç fosilinin yaş halkalarını ve mineral dokusunu da inceleyebilirsiniz. Bu ağaç fosili yaklaşık yirmi milyon yaşında. yirmi milyon yıl önce dünyada insanlar yaşamıyordu. Ve ağaç fosilimiz bizim ülkemize ait. Ankara'nın kuzeyinde yer alan bir orman fosilinden.